Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün dokuz saat on üç dakika çalıştık ama e, dün yani burada e, yani dün video atmadım zaten. Dün e, şöyle söyleyeyim, hiç ders çalışma isteği falan yoktu. E, iki saat falan çalıştım herhalde. Kronometreyi de sıfırlamadım. Ama zaten hani dünkü çalışmayı saymadığım için dokuz saat çalıştım diye söylüyorum. O yüzden sıfırlamak da istemedim. O yüzden bayağı fazla şey yaptık bugün arkadaşlar. Yani cidden dokuz saatlik çalışmanın en verimli haliydi. Şöyle göstereyim. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim bu arada. Eğer olursa yani e, cumartesi günü e, bir on saatlik sadece cidden sadece cumartesi olarak çalışacağım bir on saatlik çalışma yapmayı düşünüyorum. E, çok erken kalkmamakla birlikte de aslında yine erken kalkarım da hani böyle atıyorum çok çok erken değil, normal mesela yedi sekizde kalkıp e, cumartesi günü bir genel deneme atacağım. Genel denemeden sonra güzel bir şekilde e, işte matematik çalışırız. Spora gider gelir yine fizik kimya çalışıp bir on saat en kötü de e, sekiz buçuk dokuz saat çalışmayı düşünüyorum. Ya sekiz buçuk değil de dokuz saat. sekiz buçuk zaten normal bir çalışma saati. dokuz saat çalışmayı düşünüyorum. E, bakalım. Zamana göre bakacağız. Ondan sonraki haftada bir on iki saati deneyeceğim. Yani önümüzdeki haftada bir on iki saati denemeyi düşünüyorum. Neyse hiç uzatmayayım çünkü çok fazla yap- yaptığım şey var. Hatta şöyle göstereyim teker teker. Paragraf çözdük. A, e, T Y T matematik denemesi. Barış Yayınları problemler. E, geometri denemesi. Eyüp A Y T matematik üç D ve orijinalden soru çözdük. Altta da fizik var. Bayağı çalıştık arkadaşlar. E, son kez e, hızlı bir şekilde e, bir şey daha diyeyim. Sonra da ne yaptığımı anlatayım. E, yarın kanala e, güzel iki tane soru çözümü videosu atacağım. Ya bu video, videoların yanına da e, ya bilmiyorum, değişik bir video hazırlamayı düşünüyorum. Ama genel olarak soru çözüm videosu olacak. İzlerseniz güzel olur. E, soruları da söyleyeyim. İki limit bir tane türev çözmeyi düşünüyorum. E, en azından böyle biraz bilgi vererek çözeceğim. Sorularda hani orta seviye yorum kazandıran sorular olacak. Bu şekilde eğer limite daha başlamayan arkadaşlar varsa en azından izleyerek aa limit böyle miymiş? Yani türev bilmeyen, limit bilmeyen arkadaşlarımız aa türev böyle miymiş deyip konu, e, konuda hem bilgisi olabilir. İzleyerek bilenler de iyi yorum kazanır, görmüş olur yani. İyi düşünüyorum. Bakalım yarın paylaşacağım. Neyse şimdi yavaş yavaş geçelim. Şimdi arkadaşlar e, önce paragraf çözdük. Çalışmamıza bununla başladık. Şöyle göstereyim. Buralar değil, hızlı hızlı geçeyim. Bura mıydı? Evet, buraymış. yirmi bir.
Aa, arkadaşlar bu kitap da bitmiyor ya. Eskiden bunu hep düzenli çözüyordum. A Y T'ye başladıktan sonra paragrafı saldık. <laughs> Bitmedi yani. Neyse. Şimdi arkadaşlar yirmi altı dakika otuz sekiz saniyede çözdük. yirmi iki doğru dört yanlış geldi. Ee, yani boş yapmadım. Ya şu abi şunlar çok şeyden kaçtı ya. Değişik yani, bilmiyorum. Okumaktan kaçtı. Aslında çok kolaymış. Şunu anlamadım. Şöyle göstereyim. Cidden anlamadım. Yakındı yani aslında da. Ya ben Bursa dedim. Bence Bursa da yakın da. Ya aslında hatta işaretlerken dedim acaba Denizli mi olur? Bu soruyla gitti. Aa, şunu da bilmiyorum ya. Bu da herhalde okumadan kaynaklı. Hatta bu vardı ya. Aynen aynen bu okumadan kaynaklı gitti. Bu şekilde yirmi altı soru çözdük. Yani paragraf ya her gün çözmüyorum. E, haftada iki üç gün çözmeyi düş- çalışıyorum. Çözüyorum da. Ama e, para yani T Y T ne zaman uğraşacağız? Şu bir matematik bitsin, integral. Büyük ihtimalle Ocak ayında falan her gün düzenli paragraf çözeceğim. Ama Ocak ayına kadar büyük ihtimalle düzenli paragraf çözmek işi olmaz. Problem de aynı şekil. Ama Ocak ayında büyük ihtimalle şöyle olur. Ee, çalışmama ilk olarak paragraf ve problemle başlarım. Daha sonraki nasıl diyeyim zamanlarda falan şey çalışırız. Ee, yani sonradan A Y T çalışırız. Yani önce bir paragraf problem çözerim. Sonra da A Y T çalışması yaparım. O zaman daha düzenli yaparız. Şu an A Y T çalışmaktan çok düzenli olmuyor. Neyse, T Y T matematik denemesinden. Bak direkt yapışmış ya. Ya lanet olası kitabın şu ee, yapışkanını çok fazla koymuşlar. Yani koparması falan da zor. Çok sıkıntı ya. Vallahi. Hatta ben şöyle biraz çakmak tuttum. O yapışkanı şey olsun diye. Yok abi. Çok yani yapışkan çok fazla ve koparırken deneme falan yırtılabiliyor. Hatta birinci deneme öyle olmuştu. Videosunu da çektim herhalde onun. Ee, ya direkt bak hatta yırtılmış şöyle baksana. Çözerken sinir bozucu oluyor. Vallahi arkadaşlar ee, şöyle söyleyeyim. Kaç geldi bu? Ama ben bunu hesaplamadım mı ya? Ben bunu şu hesapladım. Değil mi? Aklımda tutarım. Arkadaşlar kaç geldiğini yorumlara yazacağım. Sadece e, yapamadıklarımı söyleyeyim. E, şu. Baktım. Yani çözümüne baktım. Yapamamıştım. E, şu. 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 Bir de şu. E, şu. Şu. Bir de şu. Toplam neti yazarım arkadaşlar. Ee, bilmiyorum kaç net geldi ya, aklımda tutarım dedim, yazmadım da gitti, neyse. Neyse gösterdim, yapamadıklarımı gösterdim ama şöyle biraz soruları inceleyeyim mi? Gerçi çok fazla yapacağım şey var ama. Ya beğendiğim soruyu söyleyeyim. Geçim öyle. Arkadaşlar beğendiğim soru neydi biliyor musunuz? Ee, ya şu soru çok güzeldi. ÖSYM tadındaydı. Yani şu mesela şu yüzde sorusu çok kasıntıydı zaten. Şu soruyu beğendim ya. Bu soruyu e, uğraştım yaptım ve çok güzeldi. Onun dışında geometriden böyle güzel bulduğum varsa söyleyeyim.
Yo, öyle geometriden öyle aman aman güzel soru yoktu. Ya şunu izledim. Şu bayağı, gayet güzeldi. Ee, şu da ortalamaydı. Ama şu çok güzeldi. Öyle söyleyeyim. Hatta e, yarınki yani cuma günkü çalışmamda arkadaşlar e, şimdiden söyleyeyim, matematik denemesi üçü çözeceğim. Allah zor gibi duruyor, bakalım. Ya bu üç de zor. Açıkçası benim zaten düşük geliyor matematik genelde bunu çözdüğüm için. Ama bu beni bayağı geliştirir. Bundan sonra bir orta yayın çözmeyi düşünüyorum. Hızlıca eriteceğim. Sonra Barış, sonra da orijinal çözeceğim. Ee, orta yayın ne çözerim bilmiyorum. Rasyonel çözmeyi düşünüyorum. Ee, rasyonel T Y T matematik denemesi. Çünkü ben bilgi sarmalı ve mikro orijinali bitirmiştim. Ee, piyasada da öyle çok orta seviye aman aman fazla kaynak yok diye biliyorum. O yüzden e, büyük ihtimalle rasyonel alırım. Rasyoneli direkt e, iki üç haftada eritiriz. Sonra da diğerlerine geçeriz. Neyse. Konu çok uzamasın ya, çok uzuyor. Şöyle bir bakayım. Barış çözdük. Vallahi nereyi çözdük tam hatırlamıyorum da. Ya hatırlıyorum da. Şu sayfa numarasını yazmadığımız için şuradan direkt bakayım ya. Sayfa şeyine. Yüzde çözdük de. yüz yirmi dört. Hemen açalım hocam. Evet. Burayı çözdüm. Yine çok zamanım aldı abi. Bak burayı mesela çözüyorum, tamam mı? Eyüp Hoca'dan izlemiyorum. Zaten bu sorular çok kolay. Örnek sorular olduğu için genelde bu sorular zaten yani kolay oluyor. Bak çözüyorum, tamam mı? Buraya geçiyorum. Şu sorular çok basit. Ama şuralarda bir şeyler oluyor. Mesela işlem kalabalığı falan oluyor. Neyse, bu Allah'tan kolaydı. Şu, şu zaten şu çok zordu. Ee, burada yanlış yoldan gitmişim. Eyüp Hoca'dan izledim. Kolaydı. Hadi bu da kolaydı. Yani şurada ortalama zorlandım zaten. Sıkıntı ya. Böyleydi arkadaşlar. Şöyle koyayım hemen. Evet, geldik buraya. Deneme deposu. Arkadaşlar e, buradan bir tane geometri denemesi attık. Ya video süresi çok uzayacak ya. Şu yorum da yapıyorum ya, oradan sıkıntı oluyor. Neyse. E, arkadaşlar bura e, deneme dört. Evet. Kaç net geldi? Bu, bu, bu. Zaten boş bırakıyorum. O yüzden e, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu katı cisimleri izlemiyorum da geçiyorum çünkü katı cisim bilmiyorum. Formül bilmiyorum. Ee, şu soru çok güzeldi ya. Bence en, en güzel soru buydu. Yani diğer soruları soru bankasında aşina olduğumuz sorular. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, buna yıldız attım. Bunu e, dedim ya bu nasıl olacak falan filan dedim. E, sadece ufak bir şeyine baktım ama ona rağmen yaptığım için doğru saydım. E, şu otuz altmış doksandan falan oluyor, altmış oluyor. Yani şimdi anlatmayayım, video süresi uzamasın ama onu söyleyeyim yani. Şu dördüncü soru bayağı zor bir şeydi. Benzerlik yapacakmışız. Ya benim aklıma gel geldi de benzerlik şey kısmı gelmedi. Denklem kısmı gelmedi. Yapamadım yani. Orada oluşturamadım açı vermeyi. Güzel soru dördüncü soru. Bakalım. Önümüzdeki haftada beş altıyı bitirsek iyi olur. Onu yavaş yavaş ilerliyorum. A Y T matematikten limit çözdük. Önce orijinal çözdüm. Dur onu göstereyim.
Önce orijinal çözdüm. Ee, açma abi. Nerede bu ya? Ha, şu, şu sayfayı çözdüm. Bir test çözdüm. Ee, çözerken de zorlandım zorlandım. Açıkçası sorular çok zor ya. Ya orijinal cidden çok zor. Bir de bazı sorular anlaşılır değil. Zaten çözen hoca da diyordu, YouTube'daki hoca. Yani bazı soruları özellik anlatırken çok kasıntı falan diyordu. Bence de öyle. Yani mesela e, ben, ben bunu en çok Eyüp Hoca'ya diyordum. Yani Eyüp Hoca'nın soruları falan sıkıntı diyordum. E, bu soru bankası için diyorum. Yani tam çoğu soru söyle ama orijinaldeki kadar değil. Çünkü Eyüp Hoca'da on soru var mesela. on sorunun belki yani maksimum bir iki tanesi kasıntı oluyor ama orijinalde yani testin çoğu kasıntı olabiliyor. Şöyle gelin limite. Limit arkadaşlar, burayı çözdük Eyüp Hoca'dan. Hangisini izledim? İzlediklerimi söyleyeyim ya. Şu şunu izledim. Ee, hayır bu sayfayı izlemedim ya. Bu sayfa hatta güzel geçti aynen. Şu bu arada çözeceğim sorular bunlar. YouTube'a çöz diye not almışım. Bunları çözeceğim. Anlatmayayım şimdi. Ee, yaparım. Aa, sadece test yediyi çözmüşüm. Doğru. Test sekizi çözmedim. Test sekiz çünkü on iki soruymuş. Ee, buradan da bir test çözmüşüz. Ama buna başladık yani. En azından bu hafta başladık. Ben normalde önümüzdeki hafta biter, başlarım diye düşünüyordum. Bu hafta başlamam iyi oldu yani. O yüzden e, bir test yani e, aslında çok böyle küçük bir e, şey gibi duruyor ama ben normalde hedeflerim arasında bunu önümüzdeki hafta çözmek vardı. İyi oldu. E, büyük ihtimalle yarın A Y T Matematik sadece türev videosu izleyeceğim. E, Cumartesi pazarda türev ikiye geçiyoruz. üç üç altı video izlerim. O zaman çözerim. Test sekiz, test dokuz ve test onu çözerim. Herhalde on üç tane test vardı. Kalan o üç testi de haftaya bitiririz orijinal sorularla. Ondan sonraki haftada e, türev orijinal çözerken türev fasikülü çözerim. E, türev fasikülüyle Barış Yayınları'nın soru banka kitabını sipariş verdim. Onlara da başlayacağız. Neyse. Şöyle hemen buradan ne yaptım anlatayım. Direkt bura arkadaşlar. Direkt bura. Şöyleydi zaten. Direkt bura. Yani buradan başlayacağız. İşte son videoyu burada bitiriyordu türev biri. Normalde diyordum acaba hani bugün bitirsem ama yarın her türlü çalışmayacağım diyordum. Sadece yarın ufak bir video izleme bıraktım. Bir tane matematik videosu izleyecektim, izleyeceğim. Ve cumartesi pazar türev ikiye geçeceğiz. Büyük ihtimalle cumartesi üç video izlerim. Pazarda dört video izlemeye çalışırım. Önümüzdeki hafta salı günü falan türev iki biter. Türev üçü de pazar gününe kadar önümüzdeki hafta bitirir. Daha sonra da e, hızlı bir şekilde türev fasikülünden ve orijinal yayınlarından türev çözerken integral çalışırız. İntegralden sonra da E B türev çözeceğiz. Bir yandan tabii ki e, integral fasikülü falan çözeceğiz. Neyse, itme momentum bura. Ya Altı Hoca çok iyi anlatıyor.
Bu arada sadece bunları yapmadım. Şimdi bitti. Bir de yaptığım şeyleri söyleyeyim. Arkadaşlar iki tane e, video izledim. E, kanalın ismini söyleyeyim hemen arkadaşlar. Şöyle boş durmasın. Şöyle şunu koyalım. Arkadaşlar kanalın ismi Matematiğin Avcısı olması lazım. Matematiğin Avcısı olması lazım. Çok iyi bir kanal. E, adam şey yapıyor. Türkiye genel denemelerine ben girmiyorum. Türkiye genel denemelerine e, girmediğim için e, soruları bilmiyorum ama oradaki güzel sorular olduğunu tabii hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Oradaki güzel soruları hoca e, şey yapıyor. En güzel soruları seçiyor ve bu sorular genelde sınavda en az çözülen sorular olarak veriyor ve bu soruları yüzde veriyor. Mesela yüzde seksen üç, yüzde seksen dört, yüz kişiden işte mesela atıyorum on altısı falan yapmış diyor. Ve o sorulara gidip bakıyorum. Oradan iki video izledim ve cidden hani e, şu an bence çoğu kişi T Y T'yi bence oradan şunu anladım. Tabii girenlerin çoğu belki A Y T başlamadı. Belki T Y T yeni başladı. Ama şunu anladım. E, soruları e, özellikle kalite soruları çoğu kişi yapamıyor. O yüzden çok soru görmemiz lazım. E, buradan da onu söyleyeyim. Yani çok soru e, çözün. Özellikle T Y T tarafı A Y T çalışacağım diye boşlamayın. Ben bunu geçen hafta fark ettim ve bu hafta biraz T Y T ağırlıklı gittim. Fark ettiyseniz geometri denemem, paragraf olsun, T Y T matematik denemem olsun ki yarın da T Y T matematik denemesi açacağım. Yani sırf A Y T'yi biraz hızlı bitirim diye değil, T Y T'ye önem verin. Çünkü A Y T'yi inanın çok hızlı bitirseniz bile A Y T'yi tekrar yapacağınız süre var. Ama T Y T'yi belki A Y T'den vakit bulamayacaksınız. Çünkü A Y T matematik belki e, atıyorum Şubat ayında bitireceksiniz. A-, A Y T matematik diyorum, A Y T'yi belki. Ya da Mart'ta bitireceksiniz, Nisan'da bitireceksiniz. E, sınava kadar iki ayda olsa bile çok hızlı bitirseniz bile tekrar yapıp belki soru çözebileceksiniz. O yüzden T Y T matematiği bence biraz sağlam, sağlam tutun. En azından T Y T matematiği. Çünkü kırk soru var. Hadi Türkçeyi, sosyali, feni falan denemelerle, bilgilerle topluyoruz ama matematik tarafında çok soru görmemiz lazım. Ee, neyse video süresi uzamasın. on dört dakika oldu. Ee, soru çözüm videosunu da, e, atarım yarın falan. Şöyle dokuz saat on üç dakika. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.